Arkadaşlar hepiniz 3'ün 1 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Numan'la beraber Şampiyonlar Ligi ile ilgili bir quiz çözeceğiz. İlk sorumuz geldi. İlk sorumuzda Numan başlasın.
Hangi yılda attı bunu?
Ronaldo he. Ronaldo bu golü hangi golde attı?
17-18.
17-18 diyor. Doğru cevap mı? Ve Numan 1-0 öne geçti arkadaşlar, böylelikle doğru cevap verdiği için.
Yeah.
İkinci soru bana geldi.
Kaç kaç bitti?
2012-2013 maç 2-1 bitti. Ben kendi fikrimi söylüyorum.
Kim aldı ama onu söyle.
Bayern Münih aldı. 2-1 2-1 Bayern Münih aldı ve ben de bildim arkadaşlar.
Robben'in koşusu vardı hatta.
Sonlarına doğru söyleyelim çünkü diğer arkadaşlar da çözsün.
O hangisini daha fazla diyor.
Hangisinin Şampiyonlar Ligi daha fazla olduğunu söylüyor.
Abi Real tamam mı? Real, Milan, Chelsea.
Real tamam. Hayır, yanlış. Chelsea söyledi.
Ah,
Chelsea en sondaymış değilmiş. Hayır, çok hızlı ama durduralım. Numan yanlış cevap verdi. Sıra bana geçti. Casemiro'nun Şampiyonlar Ligi'nde kaç tane kupa kaldırmıştır diye söylüyor. Net bir bilgim yok. 3-4 arası var. 4 diyorum ben Real Madrid için de.
vardır 3-4 vardır. 5 tane varmış lan.
5 taneymiş ve yanlış bildim arkadaşlar. Skor 1-1 hale gidiyor. Ve 2011-2012'nin kim kazandı diyor.
O 2011 kim kazandı?
Çok kolay bir soru bence. Biraz durduruyorum. Durdurdum.
Dur abi düşünüyorum.
Bir düşün. Arkadaşlar siz de düşünün onu arada. Ben kendi fikrimi biliyorum.
Benim ilk tahminim,
Hayır, tek tahmin kardeş. İlk tahmin yok.
tek tahminim, ilk tahminim yani.
Tek tahmin. Tamam.
Abi çok saçma ama bence şey ya.
Ne?
Chelsea.
Chelsea ile kim oynadı ama?
Yo the winner diyor diye.
Ha, kupayı alanı mı soruyorsa oynanan tam 2011-2012 şampiyonu kim oynadı?
Abi çok sıkıntı unuttum ya.
Tamam.
Bence Chelsea ama kesin Chelsea değil.
Ya bir ben bozmak istemiyorum ama bir tane söyle, ona göre ilerle işte.
Ben Chelsea diyeceğim ya.
Kazanan Chelsea mi?
Kazanan Chelsea.
Ki arkadaşlar doğru cevap Bayern Münih'le Chelsea oynamıştı. Chelsea almıştı.
Unuttum bu şey Mourinho'nun zaman değil mi?
2000. Hayır, hayır, hayır. Şey zamanı. Mourinho zamanı yoktu.
Oo. Kim fazla gol attı 2005-2006'da?
Ve Messi. Ben geldi arkadaşlar. Ben de Messi diyorum cevap olarak. Numan şu an aa önde değil.
<laughs> Lan Griezmann daha fazla atmış. Şaka gibi.
Allah Allah. Şu an Numan 2-1 önde arkadaşlar. 2-1.
2001-2006 finali kim kazandı?
Bunu soruyor arkadaşlar.
Kaç kaç bitti? Abi 2-1 Arsenal diyorum. Salladım yani. 2-1 bayağı.
2-1.
Unuttum.
Aa, Bellett'in attığı golde.
Abi bayağı unutmuşum finalleri ya.
Bayağı eskimiş. Diğer sorumuza geçtik arkadaşlar. Pique ile Keylor Navas geldi Şampiyonlar Ligi'nde.
Kimin daha fazla Şampiyonlar Ligi kazanmıştır?
Ha, onu mu soruyor? O zaman Keylor Navas.
Pique mi Navas?
Ben kendi fikrimi söylüyorum arkadaşlar. Keylor Navas olduğunu düşünüyorum. Bakalım doğru cevap vermiş olabilecek miyiz? Siz de arkadaşlar o arada tahmin etmeye çalışın.
Bence Pique.
Bence Keylor.
Ama çok şaşırtmalı sayılır sonra.
Keylor Navas. Hadi be.
Aa Pique'ymiş.
Yine yanlış bildim lan.
<laughs> Oo şeyle Juventus'ta.
14-15 yılındaki 14-15 yılındaki Barcelona kiminle oynayıp da kupayı kazandı soruyor.
Juventus oynadı.
Juventus'la oynadı.
Hatta ilk ve son kupasını kazandı şey Barcelona 10 yıllardan bu yana kadar.
He. Ondan sonra almadı zaten.
Daha ondan sonra daha fazla ama bu sene yeni yenen zaten.
Bir diğer sorumuza geçelim. Soru bana geldi. Siz de orada. Yani Inter'in kaç tane
Milan'ın kaç tane, Inter Milan'ın kaç tane Şampiyonlar Ligi kupası var?
ben kendi arkadaş siz orada tahmin edin kendi fikrinizi bir şey. Biraz sizi bekliyorum 2-3 saniye. Ben de düşüneyim orada. Ben 5 mi desem 3 mü desem orada kaldım ama ben 3 diyeceğim ya. Bilmiyorum.
Benim de içinden 3 geçti biliyor musun?
Hiç Inter'le çok bir alakam yoktur.
Bakalım kaç çıktı? 3 tane.
Abi tutturdum. Şu an sen öndesin değil mi şu an bir soruyla?
Evet. Hangisi almıştı burada?
Şampiyonlar Ligi arkadaşlar şöyle söylüyor.
Porto aldı.
Portekiz Ligi'nde hangi takım Şampiyonlar Ligi'ni almışı söylüyor.
İlk almıştı first diyor. Bence Porto ama kesin şaşırtmalı olacak.
Tamam.
Kesin.
Benfica almış olabilir ama.
Benfica almış ilkini, evet.
Aa be. Porto'dan Mourinho'dan Fenerbahçe aklına oradan geldi. Ve arkadaşlar diğer quizimize geçip bu hangi Şampiyonlar Ligi bu senenin mi ama?
Bu hangi şampiyonluk takımı? Büyük kaç diyor? 2025 diyor.
Tamam o zaman bu senenin takımıdır.
Ben bunu durdurabilirsin. Sıkıntı yok. Bunu durdur.
Tamam. Ama buraları durdururum. Sen de o arada bir süre tut ki ona göre çok uzun şey yapmayalım.
En fazla 30 saniye diyeyim.
Tamam. Orada sen de şey yap. Süre içinden say ona göre süre bitince söyleyelim.
Tamam.
Artık şu an geldi benim tahmin etmem lazım. Bu hangi Şampiyonlar Ligi takımının kadrosu onu söyleyeceğim. Martinelli, Trossard, Saka, Odegaard. Olur.
Belçikalı forvet diyor.
Belçikalı Trossard işte.
Tamam. Arsenal mı diyorsun?
Trossard. Ben Arsenal diyorum arkadaşlar. Bakalım doğru cevap vermiş miyim elenmesine rağmen. Arsenal var mı burada? Bakalım. Çünkü bu sürede az ya. Bu sürede mi tahmin etmeye çalışsak acaba?
Yok ya, o çok şey şap şap olur, anladın mı?
Ve Arsenal arkadaşlar doğru bildim. Sıra şu anda Numan'a geçti.
Evet.
Serie A takımlarından. Arkadaşlar Serie A'da oynuyor.
Oo.
Hollandalı 2 numara ve Inter'de oynuyor. Bu hangi defans oyuncusu?
Dumfries. Tek aklıma gelen Hollandalı o.
Dumfries. Ve Dumfries.
Aynen Dumfries.
Mükemmel bir arkadaşlar numara. Sıra bana geçti. Şu şöyle bir soru arkadaşlar.
Sıralama. Daha fazla kupası olan.
En fazla Şampiyonlar Ligi'ni alan futbolcu kimdir? Hangileridir diyor. Bunları sıralayacağız. Bana göre birinci sırada Ronaldo geliyor. İkinci sırada Modric. 3'te Messi, 4'te Neuer, 5'te de Bellingham olduğunu tahmin ediyorum. Siz de orada bir kendi fikirlerinizi bir kafanızda bir tazeleyin bakalım size göre ne geliyor.
En az Bellingham vardır ya.
En az Bellingham'ındır ya. Neuer aldı. Neuer o Drogba'lı, o Chelsea'nin o hayır. O şeyde 2012-2013'te aldı.
O Moya iki tane almıştır.
2012-2013'te almıştı Neuer.
Neuer'in de muhtemelen bence bir tane vardır.
İki tane vardır bence tahminim.
Evet, iki tane var. Kingsley Coman atmış ya Paris Saint-Germain maçına. Pandemi döneminde. İki tane var.
Modric'in daha fazlaymış lan.
Aa, Modric'miş lan. Ben onun Ronaldo değil miydi o?
Hı, yok.
Hadi be.
Modric hatta Ronaldo iki tane kazandıklar ya benzeme zaman.
Aa doğru be. Aklım sürekli hep Real Madrid'in winner zamanında Ronaldo kalıyor.
Real Madrid 35 numara.
İspanyol defans oyuncu bu kimdir arkadaşlar?
Abi
Tahmin etmesi lazım. Biraz süre tanıyacağım. O süre çünkü çok hızlı bitecek.
şey
35 numaralı o defans Real Madrid ve İspanyol oyuncu kimdir?
abi Cabellos diyeceğim. Cabellos.
Kim?
Cabellos var ya genç.
Zabayos.
Ya 35 numara hiç aklıma gelmedi lan numarasından dolayı.
Oğlum Zabayos orta saha.
Orta saha mı Cabellos?
Hmm.
O zaman 35 numara Carvel diyeceğim, o da değil. Nacho diyeceğim.
Nacho gitti. Ve böyle arkadaşlar bilemedi ve Raul Asensio.
Belki vardır. Ah be. Hiç yeni oyuncuyu ben bilmiyorum ya.
Ben tahmin ederim.
Oo, güzel soru.
2016-2017 Şampiyonlar Ligi'nde maç kaç kaç bittiğini soruyor. Aa bu şey değil mi? Ronaldo'nun o mor 4-1 4-1 4-1.
Ben net biliyorum. Net biliyorum. Aynen.
Ben aklıma o Ronaldo'nun rövaşat attığı zaman aklıma geldi direkt.
İlk Mandzukic attı.
Evet.
Sonra Ronaldo mükemmel golü vardı ya.
Hayır hayır. İlk Mandzukic attı, ilk Real Madrid attı. Sonra Mandzukic attı.
Ya işte Juventus'ta Mandzukic attı.
Ha öyle geldi. Evet.
Sonra 1-1 oldu işte.
Ve 4-1 arkadaşlar tekrardan Numan'la beraber biliyoruz. Numan'la beraber arkadaşlar, Numan'la beraber yarışmıyoruz. Sıra sırasında bilmeye çalışacağız.
Ha, kazandığı yılları sırala diyor.
Yarışmayalım. Şöyle bu sorumuzu şunu soruyor. 2016-2017'de Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. 17-18'de de Real Madrid kazandı. Soru işareti koyulan yerde diyor ki 2015-2016 yılında hangi takım Şampiyonlar Ligi'ni aldı? Chelsea mi? Real Madrid mi? Barcelona mı? Siz de kendi düşünün bakalım siz doğru cevap verebilecek misiniz? O sırada Numan sana soruyorum. Soru hakkı Numan'da, bakalım doğru bilecek mi?
Oğlum Chelsea o zamanlar kazandı mı acaba ya?
Soralım.
Ya ben gene
Sen A mı B mi C mi?
ben gene B diyeceğim ya.
B Real Madrid'den gidiyorsun. Yanlış cevap. Neymar, Messi, sonra Juventus maçı vardı ya az önce seçtin ya o Barcelona 2 hayır 15-16'ydı.
İşte 14-15 miydi 15-16 miydi diye şaşırdım.
14'te de.
<laughs> Ben bilmişim lan.
Aa nasıl o değil? Adam 15 <laughs> zaman değil miydi ya? 15.
Lan o yüzden şaşırdım ya işte.
Aa ben öyle biliyordum lan. Yanlış bildim. Neyse en azından sen bildin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Soru bana geldi şu anda. Yine bir kadro sorusu yine ve bana geldi.
Durdur istiyorsan. Çok basit aslında.
Ha, Liverpool. Sadece Mısırlı bir şey var zaten.
Muhammed sana. <laughs>
Abi o Hırvat soruyor. Bence o Alisson zaten. Muhammed Salah var.
Ay.
Lan Kevin De Bruyne forvette ne işi var lan? Kevin De...
Çok saçma formata koymuşlar ki beni.
Abi Kevin'i de forvete koymayın.
Format ne ki?
Marmoush sen niye Mısırlısın? Ben Mısırlı bildiğim tek adam Muhammed Salah. Muhammed Salah var.
<laughs> Ağır varmış.
Abi kadro çok saçma. Bernardo Silva'nın ortası bari Bernardo Silva forvet saydı.
Ama ikidir büyük şaşırtıyor seni.
Aga yani böyle de hile hurdayla olmaz. Bir de Şampiyonlar Ligi gidiyor. Kevin De Bruyne Şampiyonlar Ligi oynadı mı bu sene? Ben şu maçını hatırlamıyorum oynadı.
Oynadı kanka.
Ne? Ben izlemişim. <laughs> Veya yine yanlış bildim ve soru geldi.
<laughs>
Rudiger kaç defa Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştır? Onu mu soruyor?
Rüdiger kaç tane kazandı? Abi 2 diyeceğim ya.
Şampiyonlar Ligi'nde Rüdiger kaç defa kupa kazanmıştır? Onu soruyor, bakalım bilecek mi? Size fikirlerinizi düşünün.
Ama Chelsea Manchester var ya 3 de olabilir. Ama 2'ymiş doğru.
Siktir, 3 dediler.
2 3 de olabilir değil mi? 2 dedim ama bir şey dedim oğlum.
Ya tamam. Lig 1'de oynuyor. Aa,
Fransız 29 numara ben buldum.
Paris Saint-Germain'de 29 numara giyiyor. Lig 1'de oynuyor ve Fransız. 29 numara Fransız. Paris Saint-Germain. Barcola mı acaba? Onu düşünüyorum. Bir de ya ben Barcola Fransız mıydı? Onu da hatırlamıyorum ki. Neyse Barcola diyeceğim. 29 numara aklıma hiçbir şey gelmiyor. Hakimi var mıydı? Yok, Hakimi de değil. Yok, Hakimi Fas'taydı zaten. Ben Barcola diyorum, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Sadece Barcola geliyor. Evet, doğru cevap vermişim arkadaşlar, Barcola diye. Şu an sıra Numan'da ve en güzel soru.
Oo, 25.
2005 yılında oynanan Atatürk Olimpiyat Stadı'nda iki telli köy içinde oynanan Şampiyonlar Ligi maçı kaç kaç bitmiştir?
4-4.
Bu soruyu bilemeyen erkek gaydir. Ben bunu söylüyorum ve 4-4 değil.
3 mü bitti lan?
3-3 bitti maç. 3-0'dan geri dönüp 3-3 yapmışlardı.
Yani çok gol olduğu için karıştırıyorum sürekli.
Yani bu bari kendi evimizdeki maçı bilelim. 2019 ve 2020 yılları arasında Şampiyonlar Ligi'ni hangi takım kazandı?
Çok basit.
Chelsea, Liverpool, Barcelona, Bayern Münih, Manchester City, Porto, Real Madrid, Manchester United ve Juventus diyor.
Çok basit.
2019-2020 zamanında. Şimdi şöyle aç bak. Liverpool, Liverpool. Şimdi şöyle Ronaldo Real Madrid'den ayrıldıktan bir iki sene sonra Ronaldo Juventus'ta hiç alamadı zaten. Real de alamadı. Manchester zaten hiç yok. Porto hiç yok. City elendi o zaman. Ha, pandemi zamanı da 2021'de başlamış. 2022 ne oldu? Aa, lan Allah kahretsin. Ben ilk
Daha on ne kadar çok şov yaptığını düşündün hadi lan. Bilemiyor musun?
ya bak şunu söyleyeyim. Chelsea, Liverpool, bir de kim arasında kaldım? Bayern Münih. Şu üç arasında birinde 2019 dedi. O zaman pandemi döneminde almış Bayern Münih. O değil. Liverpool almış olabilir. Ya da Chelsea almış. Ben Liverpool diyorum ya. Neyse.
Çok düşündün lan.
Liverpool dedim. Aklıma bir an çok karıştırdım orada. Allah kahretsin lan.
<laughs>
Ulan 2 2000 pandemi 2019'da mı oldu? 2019'da oldu lan pandemi. Allah kahretsin, ben pandemi 2020'de oldu.
Kim diyor lan? Herkes Şampiyonlar Ligi var mıdır diyor.
Şampiyonlar Ligi'nde en fazla Şampiyonlar Ligi'ni alan oyuncuyu soruyor herhalde.
Ya nasıl? Abi.
Bakalım en fazla Şampiyonlar Ligi'ni alan oyuncuyu soruyoruz arkadaşlar. Çevirebildiğimiz kadar.
Bence Havertz. Saçma bir şey olduğu için Havertz seçmişlerdir.
Ben sanmıyorum. Balaktır.
<laughs>
Aa, oğlum ben bugün futbolun gram anlamıyormuşum ya.
Daha önce olduğunu biliyorum zaten.
2000 2021 ve 2002 2022 yılları arasında Şampiyonlar Ligi'nin en fazla gol atan oyuncu soruyor. O zamanlar oğlum o zaman şey Manchester City Şampiyonlar Ligi'ne gitmedi ki ama. Değillerdi herhalde Şampiyonlar Ligi'ne. Ben Nkunku diyorum o yüzden. Kendi fikrime göre Nkunku diyorum. Bakalım doğru cevap vermiş miyim? Aa, Şampiyonlar Ligi'ne. Avrupa Ligi'nin sonu.
Bana hatta Ronaldo ilk gelen sezon var ya United'e geldi şu şey yaptı falan.
Ha. Ve doğru bir şu an Numan sıra.
Bana mı geldi?
Evet, Numan'a geldi sıra. Durdurdum biraz. Bunu düşün.
İtalyan kaleci.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Daha ne olsa ne sayıyorum oğlum buraya.
<laughs> Say lan hadi. Ya bunu da zaten bilmezsen geber zaten.
Paris Saint-Germain.
Çok düşündün lan. Ar solda Kvaratskhelia var. Gürcistan'ı başka futbolcu mu tanıyorsun?
Pas, Gürcistan, İtalyan ya şey çok karıştı. Milan, Inter falan ya şey işte.
Ve Numan da bu soruyu bildi arkadaşlar.
Abi.
27 sorumuza kaç tane doğru bilmişizdir şu ana kadar?
Kvaratskhelia ben bayağı sana fark attım bu arada.
Lan yarışmıyoruz. 27 tane kaç tane doğru cevap verdik ikimiz?
Yarışmıyoruz diye bir şey yok. Yarışmaya başladı.
Hayır, skor kaç o zaman?
Maç bittikten sonra yorumlarda göreceğim ben seni.
Skor kaç ama?
Biz bayağı bildik ya. Keşke maç şey yapsaydık, not alsaydık ya.
Neyse arkadaşlar, böyle olsun. Diğer videolarımıza bunu düzeltiriz. Şimdi bakalım arkadaşlar. 2014-2015 yılında Şampiyonlar Ligi'ni hangi takım almıştır? Onun sonu 2014-2015. O zaman o az önceki Real Madrid, bu da Barcelona'dır o zaman. Ben kendi fikrime göre Barcelona söyleyeyim. Durduruyorum süreyi. Siz de kendi fikirlerinizi bir 3-4 saniye bir düşünün arkadaşlar. Hangi takımdır falan diye. Ben emin değilim. Ben sağda bir yanlış cevap veriyorum.
<laughs>
<laughs> Siz de kendi fikrinizi söyleyin. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Düşünmüşsünüzdür. Başlatıyorum. Barcelona doğru. Bu sefer de nice.
Hmm.
Mükemmel bildik. Ve 2018-2019 yıllarında final
Uzatmalarda atılan gol değil miydi? Kim attı uzat? Moura, Lucas Moura.
bu Ajax maçı değil miydi?
Ajax.
Arkadaşlar 2018-2019'unda Ajax'a son dakika golü atan hangi futbolcu, o golü atan <laughs> yarı finalde sonra finale çıktılar.
Yarı finalde hatta yarı finalde attı. Uzatmalarda attı. Finale çıktı.
Sonra Liverpool almıştı. Harry Kane mi Dele Alli mi Lucas Moura mı diyor. Ne diyorsun lan?
Lucas Moura.
Lucas Moura diyorsun. Bakalım doğru cevap vermiş mi hemen? Bakalım siz de düşünün arkadaşlar fikrinizi ve Lucas Moura bu gol çok güzel.
Formayı bile hatırlıyorum hatta. Biliyorum çok güzel formaydı.
Şimdi arkadaşlar tekrardan söylüyor.
Yıllara göre sıralayacağım. 22 mi takım aldı.
2020-2021 yıllar arasında Chelsea Şampiyonlar Ligi'ni aldı. 2021-2022'de ise Real Madrid aldı. 2022-2023 yılında hangi takım Şampiyonlar Ligi'ni almışı söylüyor. City mi?
Şampiyonlar gibi.
Şampiyonlar Ligi.
<laughs>
<laughs> Manchester City mi? Liverpool mu ve Bayern Münih mi?
Çok basit bir soru.
Tabi yine tekrardan iki telli köy içinde Atatürk Olimpiyat Stadı'nda <laughs> oynanan maçta City almıştı arkadaşlar. O.
Lan gidemedik ya İstanbul'da olan bir finale.
Nasıl gideceksin abi?
Ona yanıyorum ya.
Para mı var lan? He?
Yok oğlum etkinliğe gidebilirdik.
Köy içine. <laughs>
Millet bayağı yeni kapalı etkinlik falan yapmışlardı.
Arkadaşlar son şunu soruyor. Bayern Münih ve Chelsea Şampiyonlar Ligi finali oynadılar 2011-2012 yılında ve maç penaltılara gitti. Son penaltıyı hangi oyuncu attı da kupayı getirdi?
Ulan ben de bu finalde yok ya. Ben niye hatırlamıyorum bunu ya?
<laughs> Ben bunu çok izliyorum. Ben bunu çok seviyorum Şampiyonlar Ligi. Hangi futbolcu penaltı golünü attıktan sonra kupayı kazanmıştı? Son penaltı attı ve kupa ona geliyor. Lampard mı, Drogba mı, Ashley Cole mu?
Drogba diyeceğim. Drogba diyeceğim.
Drogba'ydı, evet. Drogba attı kupayı geldi.
Hiç hatırlamıyorum ben onu. O finali bir izleyeceğim başından sonra.
<laughs> Git izle şimdi YouTube'da. Drogba atmıştı arkadaşlar. Burada önce uzatmada penaltı kaçırmıştı, sonra atmıştı. Ve Thomas Müller'in Şampiyonlar Ligi'nde kaç tane, ben tahmin olarak bir tava kazandığını hatırlıyorum.
Kaç tane Şampiyonlar Ligi vardır?
2 diyorum.
3.
3 geç. Ah lan 2 lan. 3'ten döndüm sonradan 2 dedim içimden. Ve 31. sorudayız. Şampiyonlar Ligi'nde 2020-2023 yılında hangisi daha fazla gol atmıştır?
Şampiyonun daha fazla golü vardır. Bence Lewandowski.
Lewandowski diyor. Paris'te ben Mbappe derdim. Mbappe ile arkadaşlar yani bilemedik sonuç olarak numaranın sırasıydı.
Aa,
Ve Manchester United'ın toplamda kaç tane Şampiyonlar Ligi kupası vardı?
kaç tane kazanmış? Güzel soru bak.
Evet. Şimdi en son bunlar ne zaman kupa aldılar ki ben de hatırlamıyorum ya bunlar
En son 2006-2007 almadılar mı?
Şampiyonlar Ligi'ne mi?
Hı hı.
Kanki ben hatırlamıyorum.
Ronaldo olduğu zamanlar aldılar diye biliyorum.
Ya yok, Ronaldo'nun aldığı zamanlar 2008 falan herhalde.
2006-2007'de fark eden bir sene var onun arasında.
Arkadaşlar Manchester o kadar ben 7 diyorum ya.
Dayı bence bir 5-6'sı vardır ya.
En fazla kupada 2 olabilir.
9, 9 da olabilir.
Çünkü hiç bilmiyorum. Ben 7 diyeceğim sadece.
Tam sayısını bilmiyorum. Bu ne lan?
Oo, göt oldum ben bu kadar. Oğlum hani lan bu takımın tarihi büyük bir takım.
Bu kadar az onu beklemedim. <laughs> Çok basit ya.
<laughs> Ve arkadaşlar diğer soru geldi.
Tek şeyden çözdüm ha.
Neden? Geçeyim mi? Ha.
Sol bekten çözdüm.
Sol bekten Kanadalı futbolcu Alphonso Davies bu hangi Şampiyonlar Ligi takımıdır arkadaşlar? Size soruyorum. Zaten Alphonso Davies dedik.
Bayern Münih.
Bayern Münih diyor Numa. Bakalım doğru cevap vermişim arkadaşlar.
Ah ah, Kanada'nın bayrağı ne kadar güzelmiş. <laughs>
<laughs> Numa'nın Kanada ayrı bir zaafı var. Ve o bak bu güzel bir soru.
Oo.
Zidane'ın bu golü attığı tarih hangi yılın?
Voleyle attığı hangi Şampiyonlar Ligi finali?
Evet. Peki Numa'cığım, Zidane bu golü hangi takıma attı?
Yüzden bu takımın bir tane Şampiyonlar Ligi'ndeki karşılaştığı rakibi atmıştır. Yanlış bir cevap var mı burada? Yok.
Kanka doğru cevap da takımı söyle. Ben de hatırlamıyorum.
Hiç bilmiyorum.
2021, 2022, 2022, 2023, 1990 ve 2000 diyor. Bence C kesinlikle değil de.
Bence kesinlikle 2001-2002.
Ben de 2021, 2022 diyorum. Ama senin
Lan 2001, 2001, 2021 lan.
ne?
2 saatte 2021 diyorsun.
2021, 2022, 2022, 2023.
Lan 2001, 2002, 2002, 2003.
99, 2001, 2002, 2002,
He, sen yayında tekrar izle onu. Hepsi 2021 dedin. Sen şey dedin.
2001, 2020, 21 mi dedim? Ne?
2021 dedin sürekli.
Ne? Mallık işte arkadaşlar. <laughs> Çok takılmıyor.
<laughs>
<laughs> C şıkkı kesinlikle değil. Ben de A şıkkı olduğunu söylüyorum. Zidane'ın attığı gol. Benim de çok aklımda var ama hep hayatımda iki şık arasında kalıyorum. Bu sefer de yanlış da cevabı A'yı söyleyeceğim. A doğru bilmişim.
Kim atmış? Leverkusen mi o?
Bakayım hemen arkadaşlar, hangi takım atmıştı o golü?
Leverkusen tabii.
Bayer Leverkusen. La bir an aklıma gelmişti ya, dur.
Hiç aklıma gelmedi. Bonus.
Arkadaşlar bonus sorusu ve bu cevabı size bırakıyoruz. Inter, Barcelona, Paris Saint-Germain ve Arsenal. Ne diyor kardeşim burada?
Geçen sene kim kazandı 24-25'i?
Arkadaşlar bonus sorunuz ve bu cevabı size bırakıyoruz. Şöyle bir şey var. Inter, Paris Saint-Germain, Barcelona ve Arsenal ki zaten Barcelona ve Arsenal elendiler. Paris ve Inter finalde, bu akşamki final bizim şu anki video çektiğim zaman. Kim Şampiyonlar Ligi'ni alır diyor. Bu soruyu size bırakıyoruz. Önce biz kendi aramızda yapalım. Siz de yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hangi takım Şampiyonlar Ligi'ni alır? Numan, sence hangi takım alır?
Ben ikisini de seviyorum. Nedense bu sene ikisine sempati diyorum ben.
Hı.
Bana göre abi bence Inter alsın. Hakan Çalhanoğlu olduğu için. Ama Paris alsın üzülmem.
Bence Paris almasını daha çok istiyorum. Çünkü daha fazla hak ediyorlar. Daha dominant bir oyun oynuyorlar.
Yani çok
Inter bir gitti bir geldi bir gitti bir geldi attı falan.
ama çevirmeyi bildiler ya.
Tamam çeviremeyebilirler ama Paris böyle gidip geldiğini ben hatırlamadım ya.
Öyle Barcelona maçını izlemedim.
Şeyde
Yo, Liverpool deplasmanı hatırlamam lazım. Kendi evinde oynadığı maç vardı ya, bayağı şey sıkıntıydı ama güzeldi maç ya.
bilmiyorum. Ya bu kadar zorlan.
Bakalım.
Bence Paris her türlü yenermiş gibi geliyor arkadaşlar. Numan Inter söylüyor. Ben Paris söylüyorum. Zaten muhtemelen biz bu videoyu atana kadar kupayı bir takım almış olur zaten muhtemelen. En azından bakalım doğru bilmiş olabilecek miyiz arkadaşlar. Videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Numancığım, söylemek istediğim bir şey var mı?
Teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Serimizin sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar, hayırlı günler. Görüşmek üzere. Bay bay.